Bir piyasaya dönelim. İntegral menkul değerlerden Emre Çayırlı karşımızda. Emre, bu sabah dolar biraz yükseldi. Böyle bir üç seksene doğru yükseliş denemesi oldu. O merkezin adımları sonrası üç yetmiş bire kadar inmişti halbuki. Yani şimdi e, mesela bu son yükseliş biraz dışarıdan mı kaynaklanıyor? Yellen konuştu, faiz artırılacak dedi e, ve işte bu çerçevede dolar dünyada güçlenince bu içeriye mi yansımış oldu?
Dün akşam özellikle Janet Yellen'ın söylemiş olduğu faiz söylemleri, burada faiz arttırımının yıl içerisinde birkaç defa tekrarlanabileceği açıklaması doları kuvvetlendirdi ama sizin de söylediğiniz gibi Trump'ın burada söyledikleri çok önemli. Çünkü Trump güçlü bir dolar istemiyor anladığımız kadarıyla ve seçim vaatleri içerisinde de yapacağı yatırımlar için dolar bolluğu, yani maliye politikasında genişleme adımlarının atılması gerekiyor. Bu da tabii ki ilerleyen dönemde dolar değeri üzerinde biraz aşağı yönlü etki yaratabilir. O yüzden biraz daha piyasa Trump'ı bekliyor. Yellen'ın söyledikleri dün gece içerisinde dolar endeksinde kısmi yükselişler yarattı ama kalıcı bir yükseliş göremiyoruz henüz hala. Bundan dolayı yarın Trump da göreve başlayacak artık. Trump'ın bundan sonraki hareketleri dolar üzerinde biraz daha etkili olabilir. Tweetleri önemli olacak Trump'ın, çünkü Trump'ın söylemiş olduğu bir açıklama var. Burada basının kendi demeçlerini çok net bir şekilde yansıtmadığını açıkladı. Bundan dolayı da Twitter'ı kullanacağını söyledi. O yüzden gözler Trump'ın sürekli Twitter hesabında olacak. Bu da tabii piyasada hem altın fiyatları üzerinde hem dolar T L üzerinde etkiler yaratabilir. Dolar T L kanadında ise yukarıda iki seksen iki iki seksen üç bandı artık kuvvetli bir direnç alanı haline geldi. Hem Merkez Bankası'nın yapmış olduğu önlemlerle beraber T L biraz kuvvetlenme arayışı içerisine girdi. Hem de dolar endeksi yılbaşından bu yana ciddi bir düşüş içerisinde, yüz üç bölgesinden yüzlere kadar geriledi. O yüzden şu an için iki seksen üç, üç seksen üçlerin üzerine geçemiyoruz. Aşağı yönlü hareketlerde eğer üç yetmiş aşağısına geçilirse biraz daha değer kaybı yaşandığı görülebilir. Ama bunun için Merkez Bankası'ndan daha somut, daha elle tutulur adımlar atması gerekiyor. Önümüzdeki hafta eğer enflasyon oranına doğru bir faiz düzeltmesi gerçekleşirse o zaman T L tarafında da değer artışının başladığını görebiliriz.
Emre Çayırlı, çok teşekkürler. İntegral'in piyasa yorumları bu.